Kayseri'de turizmle ilgili büyük bir çalışma içerisinde hem belediyelerimiz hem bizler hem Kültür Turizm Müdürlüğümüz herkes büyük bir çalışma içerisinde. Biliyorsunuz bu sene turizm haftasında Bayramhacı'yı seçtik. Bayramhacı'da bir farkındalık oluşturma hem de Bayramhacı'nın güzelliklerini bir yanda eski evleri bir yanda tarihi taş evler diğer yanda yeşil ve tabii ki gölüyle beraber efsane olan Bayramhacı'da hem tanıtmak hem de Bayramhacı'ya farkındalık oluşturmak açısından buradayız. Bu sene Bayramhacı'yı çok daha fazla duyacağız. Çünkü biz hedef yerlerimizden birisi Bayramhacı olacak. Hemen Avanos'un hemen Uçhisar'ın yanında gerçekten geçmişte de turizm potansiyeli olan kaplıcasıyla herkesin bütün Kayserilerin de bildiği, sevdiği bir yerleşim yeri. Burayı tekrardan kaplıcasıyla diğer turizm bölgeleri olarak da Avanos ve Uçhisar'ın yani Kapadokya'nın artılarından da faydalanarak tekrar ayağa kaldırmak istiyoruz. Kocasinan Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz bu konuda çalışmalara başladı. Ben de vali olarak büyük bir destek vererek inşallah önümüzdeki yaz orayı başka yapacağız. Burada tekne turu yapılabiliyor. Aynı zamanda tarihi yerler ziyaret edilebiliyor. Gerçekten muhteşem bir yer. İnşallah biz startı verdik. Bayramhacı ile ilgili çalışmalar bir yıldır zaten proje çalışmaları devam ediyor. Önümüzdeki yazda uygulanmış olacak diye heyecanlıyım. Başlıyoruz.